Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, cinler insanın ağzından konuşur mu, konuşmaz mı? Sosyal medyada gördüğünüz işte videolar ne kadar gerçek ile ilgili gelen sorular var. Onunla ilgili kısaca konuşmak istiyorum. Evet, bazı durumlarda cinler kişinin ağzından konuşur. Rukye esnasında dile gelebilir. Ama bu bazı durumlarda da kişinin psikolojik sıkıntılarından dolayı veya rukyecinin yanlış uygulamalarından dolayı kişi bilinçaltıyla konuştuğu halde etrafındaki insanlar veya kendisi cinin konuştuğunu sanıyor. Hani rukyeci bazen o kadar çok bastırıyor ki işte ey cin konuş, ey cin şunu yap, ey cin bunu yap. Hasta olan kişi de zaten psikolojik olarak da kötü bir dönemden geçtiği için sanki cin konuşuyormuş gibi bilinç altından kendi kendine konuşuyor. Ve ya rukyecinin cahilliğinden veya işine gelmesinden dolayı bak işte cin konuşuyor, bak işte cin geldi gibi sorunlar oluşuyor. Ha, bunu nasıl çözebiliriz? Yani gerçekten rukye esnasında cin mi konuşuyor yoksa kişinin bilinçaltı mı konuşuyor? Bunu anlamak da çok basit. Arkadaşlar, rukye esnasında sizin değil de cinin konuştuğunu anlamanın en basit yolu tamamen bir baygınlık halinde olmasıdır kişinin. Yani rukye yapan kardeşler için de söylüyorum. Yani siz eğer rukye yaptığınızda kişi tamamen bir bilinç kaybında değilse, yani tabiri caizse onu dövseniz dahi anlamayacak bir pozisyonda değilse o konuşan kişi cin değildir, kişinin kendisidir, kişinin bilinçaltıdır. Hani bu konuyu doğru anlamak lazım. Kişileri de doğru şekilde yönlendirmek gerekiyor. Yoksa her rukye esnasında ey cin gel, ey cin çık, ey cin şunu yap, bunu yap dediğimiz zaman cevap veren kişiye cin musallatı var demiş olursak hem haksızlık etmiş oluruz hem yanlış yönlendirmiş oluruz. Bu sefer de cin musallatı olmayan insanları da cin musallatı varmış gibi inandırıp insanların hakkına girmiş oluruz. Dolayısıyla bu konuya dikkat çekmek istiyorum. Cin dile gelip konuştuğunda kişi tamamen bir bilinç kaybı hali olur. Ne konuştuğunu, ne zaman bayıldığını, ne zaman ayıldığını, ne kadar süre geçtiğini asla bilmez. Vursanız dahi tabiri caizse asla o vurmadan haberi olmaz. Diğer türlü siz konuşurken, kendisi konuşurken ne konuştuğunu her şeyi hatırlıyorsa, etraftaki her şeyi duyuyorsa bu tamamıyla bilinçaltıdır. Cinle, şeytanla hiçbir alakası yoktur. Buna dikkat etmenizi sizlerden rica ediyorum. Hem hasta olan kişiler hem de rukye yapan kardeşler. Hani insanların boş boşuna hakkına girmeyelim. Çok fazla insan geliyor. Musallatlı olduğuyla ilgili. Rukye esnasında bakıyoruz, evet konuşuyorlar. Veya bazı insanların da işine geliyor. Hani işte etrafındaki insanlara kendi başarısızlıklarını ispatlamak için işte cin var bende diye cin varmış gibi konuşuyor. Veya bazı insanlar da işte bak işte kayınvalidem bana büyü yaptı. Rukye esnasında öyle dile gelip konuşuyormuş gibi yapıyor. Halbuki konuşan kendisi işte falanca bana büyü yaptı, falanca şöyle yaptı, böyle yaptı. Tamamıyla konuşan kişi kendisi, asla cin değil. Dolayısıyla hani bunlara dikkatli olmakta fayda var. Hem insanların tuzağına düşmemek, Hem de rukye yapan birisi olarak insanları yanlış tespitte bulunmamak için bunlara dikkat edelim değerli arkadaşlar. Kur'an ile Şifa Rukye kitabımızı PDF şeklinde paylaştık zaten. Eline geçmeyenler, ulaşamayanlar da hem Şifaul Furkan WhatsApp ve Telegram sayfalarımızda linklerini bulabilirler. Yine aynı şekilde Instagram hikaye kısmında mevcut kitabın linki. Yine bunları da bulamayanlar özelden de yazabilir. WhatsApp üzerinden değerli arkadaşlar. Kur'an ile Şifa kitap linkini sizlere paylaşabilirim. Oradan da kendinize, sevdiklerinize nasıl rukye yapabileceğinizi öğrenip o kitaptan da istifade edebilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.